Bugün sizlerle birlikte yeni bir eleştiri. Arkadaşlar Drew BS size demiştim arkadaşlar, eleştirememiştim. Çünkü okulum var dediğim gibi. Bu kanalı eleştireceğim bugün. Drew BS şu anda canlı yayında. Canlı yayında mesaj atıp geldim.
Brawl Stars'ın sıradaki işbirliği duyuruldu. Toy Story Brawl Stars'a geliyor. Buzz Işık Yılı Brawl Stars ve ötesi için geliyor. Ve ayrıca kendisi bir Surge kostümü.
Arkadaşımızın böyle videoları var. Böyle ben bu elemana aboneyim.
Patron çıldırdı. Brawl Stars'ta şu an Kara Cuma var. Brawl Stars'ın sıradaki işbirliği ne olacak?
Böyle tahminler falan yürütüyor. Kostümlerin elmaslarını falan söylüyor.
Spike yasaklanıyor mu? Görünüşe göre küçük
Oyundaki bug'ları söylüyor. Yasaklanan karakterleri söylüyor.
dostumuz Spike kötü işler peşinde. Eğer yeni etkinlikte gelen 5, 4, 3, 2, 1 açalım. <laughs> Şeytanı da açalım. Ya! Üçlü modu bir deneyelim. Ha, oo, ne oluyor lan? Oo, bir de oldu lan. Ne güzel. Dokunamaz kimse bana böyle. Dokunuyorlar. Çalıya bakak. Oha oha oha. Hadi baz ama yani bu güçlen.
Böyle.
Haydi Star animasyon sezonunun kostüm fiyatı.
Kendisi Dali'ni ve Eymen'i de tanıyor.
Video atmalısın. Anlatacak zaman yok. Hemen gel.
Bak.
Video atmalısın Drew. Onu sakın dinleme. Sınavların var senin. <laughs> Bak yüklemiş bile. Hadi melek ve şeytanlara
Arkadaşlar.
bakalım. Melekleriyle Lowry. Bir Battle Pass kostümü. Şeytan.
Videoyu hiç uzun tutmayacağım. Arkadaşlar, kanaldaki videolar gerçekten güzel ve sesi de gerçekten çok kalın. Çok kalın. Arkadaşlar dur ben.
100 bana ne? Ayak fotoğrafını ifşaladım.
Dur.
Ya bu arada bana leakleri atan arkadaş için
Çok net.
Orhan'ın yüzü dahildir.
bana leakleri atan
Dur bir kendisinin şeyini yapacağım şimdi. Yazacağım.
Hangi link dedim? Dur ben
bu arkadaş için
Orhan'ın götünü yarısını alacak.
kendisi modlama falan da uğraşıyor.
Ryan Brokers.
Senin eleştiri
Bence bakın derim kanalına.
Bu arada ilk
Ryan Bros.
Oha mod oldu.
defa gördüm lan.
çekiyor
Bakayım.
Orhan like 46 oldu ama.
Ya.
<laughs> Bir anda yükseldi.
Siz Diren VS videosunu izlemiş miydiniz ya? Günaydın Zehra.
<clears throat> Neyse bu iyi ok.
Kaç dakika? 11 mi?
Zehra, bizim her şeyden haberimiz var, biliyor musun?
yapıyorum.
Şey 10 dakika kaldı hacı.
Oğlum yayının yarısı benden bahsediyor. Niye geldim ki ben?
Abi Brawl Talk için gram şey değilim. Bu ne lan?
Kimse heyecanlı değil ya.
Ne? Benim tanıdığımda var Orhan'ın ayak resmi. Lan sende niye o var?
Kim?
Şimal sende neden öyle bir şey var?
Attı lan. <laughs> Oğlum niye benim ayak fotoğrafım başka yerlere dolaştı?
Oğlum ben hiç hatırlamıyorum bunu.
<laughs>
Ama bir şey söyleyeyim mi? Ben sanırım Tuğba'ya atmıştım.
Dilan senin ifşanı konuşmayalım istersen.
Şşş, şşş, o bir ciddi bir konu.
Tamam sustum tamam.
O ciddi, fazla ciddi.
O ciddi bir konu. O
Neyse, dinlemiyor arkadaşımız. Neyse bu videoyu yayınlayacağım. Arkadaşın kendisi aktif kalamıyor. Hiç aktif kalamıyor. Bunun için kesinlikle bir iki puan kırarım. Yani sana puanım Drew abi, sana puanım 10 üzerinden 8. Nokta. Ben eleştirmen Crow. Bu videom bu kadardı. <sighs> Bu videomun sonu bu. Ben eleştirmen Crow. Bye bye.